Merhaba arkadaşlar, Arabic World kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Suriye lehçesini öğreniyorum serimizde dublaj çevirisi üzerinde duracağız. Bugünkü dizimiz arkadaşlar Kurtlar Vadisi'nden bir sahne olacak. Sayın Karahanlı ile Rusya arasındaki bir görüşme olacak arkadaşlar. Ve bugünkü diyalogumuz biraz e, uzun olacak. Bir iki sayfa kadar e, diyalog çıkardım. E, yine arada kestiğim bölgeler oldu, yani bir kısmını yine almadım çünkü bayağı uzun olacaktı. Fakat bu bölümün de faydalı ve yeterli olacağına inanıyorum. Kağıt ve kaleminiz hazırsa hızlı bir şekilde dersimize başlayalım. Yalla bine.
بعد ألف وتسعمئة وتسعين كانت الولايات المتحدة الأمريكية أكثر دولة مديونة بالعالم. ديونها تجاوزت الأربعة تريليون دولار.
Evet, ilk konuşmacımız Karahanlı. Ba'de elf tis'amiye ve tis'in. Ba'de elf tis'amiye ve tis'in yani bin dokuz yüz doksandan sonra diyor dublajımızda. Orijinal çevirisinde bin dokuz yüz doksanlardan sonra diye çevirmiş. Yani mesela doksanlar kelimesini tis'inat olarak da ifade edebiliriz. Yani ba'de tis'inat, yani doksanlardan sonra ya da ba'de elf tis'amiye ve tis'in yani bin dokuz yüz doksandan sonra. Ne demiş? Kânetil vilâyâtil muttahidel emerikiyye. O zamanlar diyor Amerika Birleşik Devletleri ekter devle medyune bil alem. Ekter devle medyune. En borçlu devletiymiş. Neydi? Bil alem. Dünyadaki yani en borçlu devletmiş Amerika Birleşik Devletleri. Duyunha tecavüzet arba'a trilyon dolar. Yani borcu dört trilyon doların üstündeymiş. Yani dört trilyon doları geçmiş. Ha, orijinalinde nasıl diyor? Ee, sanıyorum dört trilyon kadar borcu var diye bir tabir kullanmış. Fakat dublajını bu şekilde yapmışlar. Ee, bin dokuz yüz orijinalini okuyorum mesela. bin dokuz yüz doksanlarda dünyanın en borçlu ülkesi Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Buralar doğru. Ba'de elf tis'amiye ve tis'in كانت الولايات المتحدة الأمريكية أمريكية أكثر دولة مديونة بالعالم. Sanıyorum dört trilyon kadar borcu var demiş mesela ama dublajında ne demiş? Duyunha itcavazet arba'a trilyon dolar. Yani dört trilyon doları geçmiş. Tecavüze. Aşmış yani.
واللي كان يوقف أمريكا على رجليها الأموال اليابانية. شو عملوا؟
واللي كان يوقف أمريكا على رجليها أموال اليابانية. Ve o zamanlar diyor Amerika'yı diyor ayakta tutan diyor Japon mallarıydı diyor.
Orijinalinde ne demiş? Amerika'yı neredeyse Japon parası ayakta tutuyordu demiş. Dublajında ise ve ille kan idi neydi? E, yuvaif durduran, Amerika, Amerika'yı durduran ne nasıl? Ale ricleyhe ayakları üzerinde durduran emvalil yabaniye yaban yani Japon mallarıydı. Yani Japon parasıydı. Şu amelu ne yaptılar diyor. Yani sonra ne oldu?
الولايات المتحدة بالقوة العسكرية والسلاح اللي بتمتلكه استولت على البترول والغاز الطبيعي والمواد الخام، وحاولت تحكم العالم كله، وفعلا حكمته.
الولايات المتحدة بالقوة العسكرية والسلاح اللي بتملكوه استولد على البترول وغاز الطبيعي والمواد خام وحاولت تحكم العالم كله. Ne demiş? الولايات المتحدة Birleşik Devletler bilkuvve bilkuvvetil askeriye askeri güç ve silah ve silahla اللي بتملكه sahip olduğu asgari güç ve silah ile ne yapmış? İstevlede alel petrol ve gaz tabi'i petrol petrol ve gaz tabi'i doğal gaz ve mevad ham ve ham maddeleri ne yapmış? Ele geçirip yani onları silah gücüyle ele geçirip ve askeri kuvvetiyle havalet ve havalet tehkumul alem kullu ve tüm dünyaya hakim olmaya kalkmış. Ne demiş? Dünyanın patronu olmaya soyundu diye orijinalinde geçiyor. Ve fi'len hakemetu ve gerçekten hükmetti, sahip oldu.
ولهالسبب من حقي كرجل أعمال ما أشتغل غير مع اللي بيكسب.
ولهالسبب من حقي كرجل أعمال ما أشتغل غير ما اللي بيكسب. ولهالسبب ve bu sebepten dolayı min hakkı benim hakkım ki keracul a'mal bir iş adamı olarak benim hakkımdır diyor. Neymiş? Ma eştagil çalışmam. Gayri dışında ma illi biyeksub ma illi biyeksub yani ma illi derken arkadaşlar mesela burada ma burada mesela olumsuzluk manası vermiyor. Burada mevsul oluyor. Ma illi biyeksub yani kazananın dışındakilerle çalışmam demiş. Yani sadece kazananın yanındayım. Bir iş adamı olarak diyor benim hakkımdır diyor kazananın yanında olmak.
Ne demiş orijinalinde? Ve ben bir iş adamıyım. Para kazananla işbirliği yapmam benim doğal hakkım değil mi demiş. Seyyid Karahanlı, burada Rus'a geçiyor arkadaşlar söz. Rus diyor ki Seyyid Karahanlı, حضرتك رجل أعمال كبير، تعرف تقرأ متغيرات وبتفهم دلالاتها، لهيك رؤياك الاستراتيجية دائما بتحقق demiş. Tamam, buradan sonrası yeni cümle. Seyyid Karahanlı, Sayın Karahanlı, Hazretek, Hazretek racul a'mal kibir. Siz diyor büyük bir iş adamısınız. وتعرف تقرأ متغيرات ve değişimleri okuyabiliyorsun. Yani çözümleyebiliyorsun oluşan değişimleri. Değerlendirebiliyorsun. Yani buradaki kara okumak hani mecaz manada hani oluşan değişimleri, yaşanan değişimleri yorumlayabiliyorsun. Onlardan bir mana çıkarabiliyorsun, yani okuyabiliyorsun. Ubtifhem delalethe ve onun delaletlerini yani ol, e, oluşturacak oluşturacağı şeyleri anlayabiliyorsun. Yani geleceği görebiliyorsun. Leheyk ru'yâkel stratejiye daimen bitahakka. Ve bu sebepten diyor leheyk ru'yâkel stratejiye, stratejik görüşlerin diyor senin daimen bitahakka. Yani senin diyor öngörülerin diyor, stratejik görüşlerin her zaman diyor bitahakka, yani tahakkak, gerçekleşiyor, hakikat buluyor. Lemme aradna aleykum et-taavun. Size diyor yardımlaşma teklifini sunduğumuzda, yani aslında işbirliği teklifini, et-taavun yardımlaşma demek arkadaşlar, yani bir iş yapmak. Bir işbirliği teklifini sunduğumuzda aradna, arad, sunmak. İ'temedna ala herru'yetil stratejiye. İ'temedna sığındık. Yani e, veya dayandık. Hani neye dayanmışlar? Stratejik görüşüne diyor. Yani senin bu görüşlerinin gerçekleşmesi diyor hani sana olan güvencimize sağladı. Biz buna itimat ettik. İ'temedna ala herru'yetil stratejiye. Sonra yeni cümleye geçiyor. İktisad-ı Amerikiye mahkum bil iflas. Amerika iktisadı diyor. İktisad-ı Amerikiye yani Amerika ekonomisi iktisat. Mahkum bil iflas. İflasa mahkumdur. Batacaktır diyor Amerika ekonomisi. Kubrayat şirkat el-Amerikiye rah ta'len iflasha bid-dor.
Kubrayat-ı şerikatil Amerikiye. Kubrayat yani kebir. Kübra müennesi oluyor yani arkadaşlar. Şirket çünkü şirket bir müennes olduğu için şirket e, büyük şirketler yani diyelim. El Amerikiye. Amerika'nın büyük şirketleri, Amerika büyük şirketleri e, rahte'len ilan edecek, açıklayacak, duyuracak neyi? İflasha. İflasını. Biddavr. Biddavr, davr sıra demek yani sırayla. Ar- arka arkaya yani sırayla duyuracaklar. Burada yine diyalog devam ediyor arkadaşlar. Ruslar arasında bir iki cümle daha geçiyor. Ben son kısma geldim artık konuyu bitirmek için. Oraya atladım, son bölüme geçiyorum. Karahanlı diyor ki Betuvakka, betuvakka en kun jitu min Moskova al fadi. Sanıyorum ki diyor bituvakka yani tavakku etmek, sanmak, tavakka, etevakka. Ee, enkon siz diyor jitu geldiniz min Moskova, Moskova'dan geldiniz al fadi yani boşa geldiniz. وإذا كنتم مفكرين وإذا كنتم مفكرين فيكم تعملوا اتفاقيات اللي عملتوها مع منجد ما بتكونوا حاسبينه مظبوط. Şimdi وإذا كنتم مفكرين ve eğer diyor düşünüyorsanız diyor, sandıysanız diyor, hani böyle bir düşünceniz varsa diyor. Neymiş o düşünce? Fikun ta'melu, yapabileceğinize dair bir düşünce. Neyi yapabileceğini ittifakiyet, anlaşmalar yapabileceğinize dair bir düşünceniz varsa diyor eğer. İlla ameltuha, daha o yaptığınız e, anlaşmalar gibi bir anlaşma yapacağınıza dair düşünceniz varsa diyor. İlla ameltuha yani daha önce yaptığınız. Kimle? Ma'a mencet. Mencet. Yani mencet Boşnak diye çevirmişler ama e, şeyi orijinalinde yani Mehmet Çolak. Yani Mehmet Çolak ile yap- yaptığınız gibi bir anlaşma yapacağınızı sanıyorsanız diyor. Ma bitkunu hasbinu mazbut. Yani iyi hesaplamış olmayacaksınız diyor. Ma bitkunu hasbinu, onu hesaplamış yani tahmin etmiş ve yani onu zannetmiş diyelim veya hesaplamış. Mazbut yani doğru bir hesap etmiş yani doğru bir düşünceye varmış olmayacaksınız. Mesela orijinalinde demiş ki arkadaşlar hani boşuna nefesinizi tüketiyorsunuz. Hani onunla Mehmet Çolak'la yaptığınız anlaşmaları benimle yapacağımı sanıyorsanız boşuna nefesinizi tüketiyorsunuz diyor. Dublajında ne demiş? Mâ bitkûnu hasbinu mazbut. Olmazsınız. Hasbinu mazbut. Yani doğru hesaplamış olmazsınız. Yani yanlış yoldasınız. Hani nefesinizi boşa tüketiyorsunuz.
Mevkifi vadih. Benim diyor yerim belli diyor ben diyor. Mevkifi dur, duruşum, mevkif yani durumum vadih, açık, bellir, belirgin. Min hella ve tlatin sene, min hella şu andan ve tlatin sene ve otuz seneye kadar diyor. Ey meşru mu muhattito Amerika, Amerika'nın planlamadığı hiçbir proje, meşru ve mu muvafa'a aleyhi İsrail ve diyor İsrail'in muvafakatı yani onayı olmayan hiçbir proje müstahil yincah, asla başarılı olamaz diyor. Ve sonra Rus diyor ki vel meşari' elli bita'adine, bize karşı gelen diyor projeler de diyor kemen melhe fırsa ve onlar için de fırsat yoktur diyor. Taiş bino, yaşama fırsatı yoktur diyor. Bino arkadaşlar asla demek. Ve diyor bize karşı gelen, bizim karşımızda olan projelerin de diyor asla yaşama fırsatı yoktur diyor. Rus Seyyid Karahanlı, Sayın Karahanlı. Ve sonra Karahanlı diyor ki menşuf, menşuf göreceğiz diyor. Yani menşuf normalde görür, görüyoruz demek. Ama hani göreceğiz manasında da geliyor menşuf, yani rah neşuf aslında kelime çevirisi yaparsak rah av bednen şuf göreceğiz. Fakat menşuf ifadesi de onu o manaya çıkabiliyor arkadaşlar. Ru'yeti yani benim görüşüm, öngörüm rah tıtla mazbut velle ru'yetkun azbat diyor. Benim öngörüm mü doğru çıkacak mazbut ve ille velle diye okuyor ve ille ya da ya da yani ya da ru'yetkun azbat, sizinki mi daha doğru çıkacak? الزمن بيوضح لنا كل شيء. Zaman bize her şeyi açıklayacak. Yani gösterecek. Zaman biwaddah, izah edecek, ortaya çıkaracak, açıklayacak. Biwaddahilne, ilne bize kilşi, her şeyi zaman gösterecek diyor Karahanlı arkadaşlar. Orijinalinde ne demiş? Benim öngörüm mü haklı çıkacak yoksa sizin öngörünüz mü? Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarız faydalı ve eğlenceli bir ders olmuştur. Gelecek dersimizde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Fi emanillah.